Bakur'dan iki kişi ve Avrupa'dan bir kişinin dahil olduğu bir heyetle 25 ve 31 Temmuz tarihleri arasında Başûr'da bir dizi görüşme gerçekleştirdik. Heyetimiz hem TJA adına hem DEM Parti adına hem de HDP adına bu görüşmeleri aldı. Aldığımız görüşmelerin içeriğinde temel bir gündemimiz vardı. Heyetlerimiz zaten sürekli bu diplomatik görüşmeleri, çalışmaları gerçekleştiriyor. Başûr'a da bu dördüncü heyet olarak bizler gittik. Yani her gittiğimizde farklı gündemlerle gidiyoruz. Bizim temel gündemimiz Kürt sorununun demokratik ve barışçıl yöntemlerle çözümü ve bununla bağlantılı olarak, çünkü biz bunu birbirinden ayrı değerlendirmiyoruz, Sayın Abdullah Öcalan üzerinde uygulanan mutlak iletişimsizlik hali, yani ağır tecrit koşulları. Sizler de biliyorsunuz, 25 yıldır Sayın Abdullah Öcalan tutuklu İmralı Ada Hapishanesi'nde ve 41 aydır hiçbir şekilde kendisinden haber alamıyoruz. Yani ne avukatları, ne aileleri, ne başvuru yapan parlamenterler, hiçbir şekilde iletişim kuramıyoruz. O yüzden şu an sağlık durumu nedir, ne durumdadır, hiçbir bilgimiz yok ve biz aslında açığa çıkan bu savaş politikalarının bu tecrit politikalarından bağımsız olduğunu düşünmüyoruz. 2012 ile 2015 yılları arasında sizler de biliyorsunuz bir çözüm süreci vardı. O çözüm sürecinde yani diyalog yolu açıktı. O ateşkesin işte o hayata geçmesi ve sonrasında aslında ülkede olumlu noktada gelişen birçok şeyle karşı karşıya kaldık. Ama 2015 yılında o masanın devrilmesiyle birlikte bugüne kadar gerçekten bu topraklarda çok ciddi bir şekilde özel savaş politikaları, inkar, imha, asimilasyon politikaları her şekilde devreye sokulmuş durumda. Biliyorsunuz hemen sonrasında bir darbe girişimiyle beraber bu darbeyi kendine Allah'ın lütfu olarak gören bir iktidar aklıyla da karşı karşıyayız ve artık ülkeyi OHAL KHK'leriyle yönetmeye başladılar. Onlardan olmayan herkesi bir şekilde ekarte etmeye, diskalifiye etmeye ve sürekli bu savaş çığırtkanlığını büyütmeye yönelik bir iktidar gerçekliğiyle de karşı karşıyayız. Şurada 6 tane siyasi parti ve onun dışında demokratik kitle örgütleri, bazı kadın kurumları, kadın örgütleri, akademisyenler, yazarlar, onlarla görüşmeler aldık. Yine Başûr'da önemli olan şahsiyetlerle görüşmeler gerçekleştirdik. Orada iki tane de halk toplantısı gerçekleştirdik. Bir tane halk toplantımızda Bakur'dan oraya giden arkadaşlarımız vardı. Bir tanesi de Kürdistan'ın her dört bölümünden orada olan arkadaşlarla çok kitlesel halk toplantıları açığa çıkardık. Ben partilerin ismini ve görüştüğümüz kişilerin ismini de ya da kurumların ismini de aslında sizinle paylaşmak istiyorum. Bizutneweyê Demokratîk ê Gelê Kurdistan Siyasi Parti, Hizbê Zahmetkêşanê Kurdistan, Hizbê Şûî Kurdistan, Partî Parêzeranê Kurdistan, Yekîtiya Netewî Demokratîk a Kurdistan, Partiya Goran yani Tevgera Goran, bunlar görüşme aldığımız siyasi partiler. Onun dışında Yekîtiya Parlamenterê Kurdistan, Yekîtiya Jinanê Kurdistan, Tora Jinên Alîkar, Komela Dadgeriyê Kurdistan, Paregelê Süleymaniye Heval Ebubekir, Parêzgelê Süleymaniye Heval Ebubekir'le bir görüşme aldık. Nermin Osman'la bir görüşme aldık. Rejak'la görüşme gerçekleştirdik. Spiti Süleymaniye ile görüşme gerçekleştirdik. Yine oradaki akademisyenler, yazarlarla bir görüşme aldık Süleymaniye'dekilerle. Tevgera Azadi yani Komelaya Azadi ile de bir görüşme aldık. Yekîtiya Jinên Kurdistan, Şahnaz İbrahim Ahmet'le görüşme aldık. Oradaki kadın örgütleriyle, Süleymaniye'deki kadın örgütleriyle bir görüşmemiz oldu. Toplantıları az önce ifade ettim. Bir de en son şeyle tamamladık görüşmelerimizi. Sevgili Nagihan Akarsel'in hep hayalini kurduğu ama katledildi, maalesef katledildi biliyorsunuz. Katledildikten sonra bu kütüphane oluşturuldu ve son ziyaretimiz orayaydı. Navenda Lêkolîn Arşîv û Pirtûkxaneyê Jinên Kurd. Şimdi bu görüşmelerin içeriği şöyleydi. Az önce ifade ettiğimiz gibi işte Sayın Öcalan üzerinden açığa çıkarılmış olan bu tecrit politikalarını biz Kürt sorunundan bağımsız ele almıyoruz ve şu an aslında açığa çıkarılmış olan savaş politikalarından da bağımsız ele almıyoruz. Temel gündemimiz buydu. Tabii ki şu an işte Türkiye'nin Başûr'a yönelik açığa çıkarmış olduğu işgal ve ilhak politikası en sıcak gündemlerden bir tanesiydi. Onunla ilgili görüş alışverişlerimiz oldu. Yine gittiğimiz her kurumda açığa çıkan şey aslında Kürtlerin kendi arasında ulusal birliği sağlama noktasında en kısa süre içerisinde daha somut adımlar atılması noktasında bazı görüşmeler oldu. Ve bu ulusal birlik aslında her yerde açığa çıkan, her yerin ve her kesimin talebi olan bir şekilde karşımıza çıktı. Görüştüğümüz kadın örgütleriyle ya da kadın şahsiyetlerle de hem bu çerçevede, bu savaş politikaları çerçevesinde görüşmeler gerçekleştirdik. Hem de aslında bu savaşın en çok etkilediği kesimin kadın olduğu ve çocuk olduğu üzerinden görüşmeler yaptık. Bunların en çok sorun yaşayan kesim olduğu, haklarının en çok gasp edildiği kesim olduğu noktasında görüş alışverişinde bulunduk. Ve aslında Kürdistan'ın dört tarafında ve dünyanın her yerinde kadınlar olarak örgütlülüğümüzü nasıl büyütebiliriz? Mevcut kazanımlarımızı nasıl koruyabiliriz ve yeni kazanımlar nasıl elde edebiliriz üzerinden nasıl bir politik hat çizmemiz gerekiyor? Bunu nasıl örgütlü bir mücadeleye dönüştürmemiz gerekiyor? O noktada fikir alışverişinde bulunduk. Şimdi ben ilk başladığımda şey ifade ettim. Biz bir yıl içerisinde bu dördüncü heyetiz Başûr'a gidiyoruz. Tabii ki bu temaslar bizler açısından çok kıymetli ve bu diplomatik ilişkilerin daha sıkı yapılması gerektiği noktasında zaten partimiz de, tüm kurumlarımız da hemfikir. O yüzden Yani dünyanın her yerinde bu diplomatik temaslarımız devam edecek. Özellikle Başûr'da da daha sıkı bir şekilde bu diplomatik temasları sürdürmeyi düşünüyoruz. Yani Başûr benim için ilk deneyimdi. İlk kez oraya gidiyorum. Maalesef oradaki insanlar kendi topraklarında sürgün hayatı yaşıyorlar. Ve çok zor koşullar altında yaşamlarını sürdürmek zorunda kalıyorlar. Ama ona rağmen çok direngen bir halk gerçekliği de var orada. Biz Bakur'dan beklentileri çok fazla. Bakur'un da bu noktada üzerine düşeni yaptığına inanıyorum ama özellikle bu işgal ve ilhak politikalarına karşı daha güçlü bir ses çıkarmak gerektiğinin altını çiziyorum.